Evet. Sen kimdin? Timothy miydin?
Ben Timothy Field'ım.
Keskin nişancı mı alsam ya chat? Ama şimdi çatışma falan yapmamız lazım ya. Destek. Ben bir taarruz olayım ya. Car.
This is what all my training's been for.
Dürbünlü silah alalım. Zaten sadece belli şeyleri gösteriyor. Car on beş aldım. Hocam ben hazırım.
Ben de hazırım.
Timothy hazır mısın?
Hazırız.
Hadi bakalım Timothy.
Ay ay kaptın.
October third.
Hadi bakalım. Türkçe de yaptık.
Intel confirmed I D's
Çeviri umarım düzgündür.
Aynen güzel Türkçe.
top brass were meeting near the Olympic Hotel. Command gave the order to take them in, but we had to go in
Ben de hala İngilizce bu arada.
Ne alaka?
light to keep a low profile.
Bilmiyorum.
Ben de Türkçe altyazılar.
At fifteen forty-five, Delta was set to storm the target building and capture the suspects.
Bu mod paralı olmayacak mıydı? Olacaktı. Son anda hediye amaçlı free yaptılar.
One minute later, Rangers would lock down the perimeter. A convoy would be on standby near the building. Once Delta gave the signal, they would roll in, load the prisoners, and evac. The plan was simple. thirty minutes in and out. Move fast, hit hard, and leave no man behind.
Oğlum çeviri çok kötü bu arada. <laughs> Çeviri çok kötü. Yapay zeka çevirisi belli ki yine. Neyse çok istediniz chat. İngilizce bilenler zaten duyduğunu anlar ya. Co-op oynanıyor evet, dört kişiye kadar co-op oynanıyormuş. Zor dediler ama bakalım.
Computer to all units, increase speed. We're behind schedule.
Delta Force zamanındaki Delta Force pardon Black Hawk Down filminin
Signals to the militia that we're coming!
e, oyuncuları falan da var. Aynı tema işleniyor zaten.
Choppers proceed to the landing zone.
Bir de Unreal Engine beş kullanılmış.
Roger that. About to enter Halwadag Road.
Yani şu an tabii yayına belli bir bitrate'le verebildiğim için bize daha güzel gözüküyor ama e, fena durmuyor.
Entering militia control territory. Roger. Visibility of the target area is poor.
Bir de ekstreme aldım ayarları.
You're on your own to find the landing site. Received.
Artık kaliteli halini YouTube izliyor.
Yani YouTube'a YouTube'a atacağız.
Beğeniyi like unutmayın.
YouTube'dan bin dört yüz kırk p kaliteli halini izlersiniz.
Proceed to the L Z. In position. Requesting permission to land.
Konumda iniş desteği gönderiliyor. In position konumda.
Onunda.
Ekler falan yok yani.
Çok kötü çok.
R P G. Kaydı açtım açtım sıkıntı yok.
Cır hardcore modda oynayacağız. Dikkatli. Attığımızı vurmalı. Ben bu arada helikopter inmeden indim ama.
Hiç sıkıntı yok.
Sana da öyle oldu mu?
Çaktırma.
Tamam. Sens falan iyi.
Ben de hala İngilizce devam et.
Devam et hocam. Aa bu arada koşunca şey var.
Aa, dur.
Ee, sen söyle.
Evet. Toggle.
Y ile açıyoruz. Aim tamam, sıkıntı yok. Allah. Bu kadar yakın beklemiyordum Cır. Adam direkt merdivendeymiş. Allah. Snipe yedik.
Sniper, sniper.
Nerede? Sniper.
Dead. All clear.
Sniper öldü, çatıdaydı.
Nice. Heal'lanıyorum.
Heal ne? beş mi?
beş.
Oo, bayağı beş saniye sonra falan basıyor. Canımız var mı bu arada bir yerde? Soldaki yeşil halimiz mi?
Var sol alt. Sol alt evet.
Oğlum bu arada bak sabit durayım chat. Yayından da hani gerçekçi duruyor lan. Çekilsene Mert bir. Ne yapıyorsun lan?
Medik attım.
Kaplamalar maplamalar bayağı gerçek gibi duruyor ya şu anda. Çok iyi duruyor yani. Benim acayip hoşuma gitti.
Ben de bir kötü şu an ya, bilmiyorum.
D L S S'tendir belki. Bir kapat D L S S'i tekrar aç.
Olabilir. Suratın falan blurlu yani.
Pencereler temiz. Bu arada nereye gideceğimiz belli mi Cır? Muhafız noktası diyor. Aşağı gideceğiz.
Aşağıda. Defense position diyor.
Balkona çıkmayalım. Var mı aşağı iniş?
Gel gel merdivana gel. Merdivana gel.
Kim atıyor lan sana?
Aşağıda öldü.
Arkandaki deliğe dikkat et. Atan var.
Wow wow wow.
Yakınmış. Benim ayağım kırıldı.
Benimki de. <laughs>
O bayağı zormuş bu arada. Zor diyorlardı da.
Sıkıntı yok. Mediyiz.
Sende sonsuz mu şey? Medpack?
Değil ama basıyorum yani.
He, o iyi olmamış.
Senden daha çok. Senin iki katını öyle söyleyeyim.
Anladım. Diyorum meskun mahalle iniyoruz. Sıkıntı büyük.
Bir saniye cır.
Ben etrafı kolaçan ediyorum. Aşağıda.
I'm pinned down!
İndirdim. Biri daha var.
Temiz.
Balkondaydı önünde. Cesetlerden bir şey alabiliyoruz mu? Bak bakayım.
Yok.
Biri atıyor ama.
Aşağıda dikkat.
Göremiyorum.
Ben onu görmüştüm. Öldü.
Bir şey yapsana. Q'ya yapsana bir. Q'ya yap bir hızlıca. <laughs> İniyorum. Çok iyi, çok iyi.
Saadet. Öldü. Heal basıyorum.
İki geldi, merdivenden öldü. Koruyorum seni.
Reloading.
Tamam.
Arkayı safe diyeceğim. Arka safe go. Shoulder tap.
<laughs> Sağa bak, sol bende.
Sağ temiz.
Sol temiz.
Shoulder tap.
<laughs> Ya shoulder tap'i söylemesen olmaz mı? Tam moda gir.
Ne yapayım, animasyon yok.
Tam moda giriyorum, shoulder tap diyorum, gülme geliyor. Kapıyı açacağız ama. Hazır mısın?
Ready. Go.
İnenler var. Bizimkiler mi bunlar?
Olabilir. Contact.
Bunlar bizimkiler herhalde. Yeşil diyor. Bizimkilermiş. Kaldım burada. Ha, demire tutulmuşum.
Go go go.
Arabanın oraya geçtim.
Allah kafama roket yedim.
Ben çok güzel bir yer buldum bu arada. Bayağı indirdim buradan beş altı kişiyi.
Roket yedim, can basıyorum.
Bu arada mermiye de dikkat etmemiz lazım ha.
R P G var bir yerde. Nerede o? Göremiyorum. Öleceğim.
R P G'yi bulmak lazım.
Direkt bana sıkıyor orada.
Makinelim var bir yerde. Aracın şu tarafından bakayım ben bir.
This is Romeo six four.
Makineli öldü.
Kilo one one, your mission is to infiltrate the conference. The target is the white two-story building near your target zone.
Bu ölü galiba.
Enter the building, control the area, and
Neredesin? Heh.
Yanındayım.
arrest Aidid's aides. You have less than thirty minutes.
Yaklaşıyorum.
All shots are the target building, Kilo one one.
Sağdan ilerleyelim gel.
Get in position for the raid.
Şimdi hikaye moduna niye speedrun koyduklarını anladım.
Enemy contact!
Yolun önündekiler gitti. Toplanma yerine baktığımız zaman gözükenler. Karşıya geç, koruyorum seni.
Konumdayım.
Koru beni, geliyorum. İçeri girdim. Merdivenin oradayım, dikkat et. Yukarı çıkacağım.
Geliyorum.
See the white car out front? That's our target building. Into the building! Go, go, go! Large group of hostiles sighted!
Bina temiz. Sağına bak, merdiven bende.
Sağ çek dedim. Temiz.
Temiz. Kapılar açılıyor bu arada. Bir şey bulma şansımız var mı acaba? Candır, mermidir falan.
Belli ki yok.
Buralara bakalım, temiz mi? Temiz. Herhalde yok. Sen mi sıkıyorsun? Yo, bana sıkıyorlar galiba.
Hayır.
Kim atıyor lan? Bir yerden atıyorlar ama anlamadım. Neyse inelim.
Meeting'e go. R P G.
R P G var bir yerde. Dumanlı gördüm sanırım çatıda.
Engaging!
Öldü R P G.
Gördüm.
This way!
İşaretleme var mı? Şunun arkasında adam var. Vurdum. Öldü.
Go there!
Koştum sağa.
Çok açıktan koşma. Her an cover'a girebilecek bir yerde ol. Arkandayım. Dikkat et.
They're all over me!
İki dead.
Shoulder tap. İnenler bizden değil mi? İçeride mi?
Bina içi öldü.
Tamam. Açabiliyor musun orayı?
Yok. Daha var galiba.
Bizim çocuklar geldi. Mert, içeriye gireceğiz sanırım. Vuruldun, dikkat et. Hiçbir şey göremiyorum bu arada.
Can basıyorum.
Zifiri karanlık benim ekran.
Reloading!
Benim üç şarjörüm kaldı bu arada. Nereden mermi alacağız bilmiyorum. Oğlum birimiz mermici mi olması gerekiyordu acaba?
Bakacağız.
You've reached the target building. Now infiltrate and seize all suspects.
Sarı şu an ya. Cam basmak istemiyorum.
The suspects are unarmed. Do not fire on them.
İçeri girdim, sağa koştum.
Search every room and take in all suspects. The convoy will meet you to extract once the suspects are in your control.
Conference room is on the second floor. Head up and find it!
Sağ koridordayım. Üst balkondalar.
Geldim.
Balkon öldü bir. Yakın. Sen solu tutsana.
Öldü öldü. Soldayım.
üç öldü balkonda. Aşağıda bir gördüm galiba. Hareket var. Şurada sanırım. Ben bir cam basacağım. Koru beni.
Görmüyorum.
Bir buçuk şarjörüm var.
Üst katta biri.
Gördüm. Öldü.
Tam da grenade atmıştım ha.
O da öldü.
Mermi yok galiba. Benim bitti yani.
Tabancayla mı takılacağız? Yerden alabiliyoruzdur ya belki. Adamlardan alamıyoruz. Ee. Oğlum aklım gitti. Ölüyordum var ya az kalsın. Allah. Mert yukarıda balkondalar.
Bekle bekle bekle.
Bir tane daha var orada. Dikkat et, prefire yapıyor.
Bomba. Öldüm.
Kaldırabilir miyim seni?
Bilmiyorum.
Bana sallıyor ama umarım değmez. Aha değdi bir tane. Omuz, omzumdan yedim. Sıyrık sıyrık bir şey yok.
Yürüyemiyorum.
Grenade attım. Çok bir işe yaradığını zannetmiyorum. Mermi bitti benim. E ne yapacağız? Mermi bitti. Ne yapacağız şimdi? Korusana beni. Can basıyorum.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum.
İleride pencerede galiba. Mermiyi yerden alamıyoruz. Ee? Oğlum bari adamların silahını alsaydık.
Beklecir, beklecir. Öldü biri. Karşı öldü.
Ayak sesi var sanki sağ altta. Ses geldi Mert. Şu taraflardan bir yerden. Sağa koşacağım. İşaretlediğim yere koru beni, tamam mı?
Okey.
üç, iki, bir çıktım.
Girdim içeri. Abi yerden adamlar, evet ya, mermi olayı biraz saçma olmuş ya.
Mermi falan hiçbir şey yok ya.
Bari adamların silahını alsaydık.
İçeride odada.
Yok, adamların silahını da alamıyoruz.
Yan odaya geçtim.
Biriniz support alsın. Ya bu bölümü bitirebilirsek dikkat et.
Pistoldeyim. Hastacı var. Heal basıyorum.
Koruyorum. Bunlara bir şey yapabiliyoruz mu?
Bir yerden sıktı.
Dışarıdan atıyor galiba Mert. Abi bari cesetlerden
Bu arada sana da heal atıyorum. Kendim de atıyorum. Heal da bitti yani.
benim var beş tane ya. Güzeldi bu arada, iki kişiyi aldın. Ben cam basacağım şurada. Solda dikkat et. Soldan ses geliyor. Arkanda.
Dead. Dead. Dead.
Tamamdır.
John Wick gibi geziyorum pistolle ya.
Harbiden ya. Yok kimse.
Şunları alıp gidelim ya. Gel ya.
Burada bir merdiven boşluğu var. Yok. Hastage'lara F bas mı? Hiçbir şey çıkmadı ki.
Wow wow wow. Hastacılara bir daha gidiyorum bakacağım.
Hmm, olur dene.
Aa, kontrol çıktı evet.
Yat yere, yat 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 yat. Delta Force yat. Temiz. Yat. Timothy neredesin? Ne yapıyoruz? Bunlara F basabiliyoruz mu harbiden?
Evet evet kontrol diyor.
Bende bir şey olmuyor.
Direkt sırtına bakman lazım.
Ha evet.
Başka bir şey yapılıyor mu bilmiyorum.
Sol üstteki görev zaten şey. Tüm personeli yakala diyor.
Evet altıya on şu an.
Ben burada bayağı bir kişiyi yakalayacağım. Şu arkadaşı da yakalayalım. İki kişi kaldı. Benim odada var mı başka? Benim odada yok. İki kişi kalmış Mert. Paralar Amerikan doları mı? Sanırım.
Nerede vardır başka?
Bilmiyorum, bakıyoruz.
Resmen tabancayla geziyoruz ya. Olaya bak. Dikkat et. Telefon çalıyor.
Bomba.
Grenade! Yürüyen var, dikkat et. Sağa gir hemen. Abi bari şuralara böyle bir beş on bir şey mermi koysalardı ya. Yerden silah alınmıyor, mermi yok. Çok saçma değil mi bu?
Roger that, Kilo one one. Convoy's on its way for extraction.
İlk görevi bitirdik.
Militia. I repeat, large groups of militia approaching the target.
Hayda.
Anlıyorum ya.
Avluyu savun diyor abi. Evet, tabancayla avlu savunacağız abi. yirmi tane mermim var.
Bende de otuz.
Abi saçma olmuş ya bu.
Be advised, enemy entering the building from the rear.
Her adama yedi mermi diyorsun da ordudan geliyoruz ya. Mermi de olsun bir zahmet.
Nereden geliyorlar Mert?
Ön kapı galiba. Headshot denecir.
Tamam, deniyorum.
Başka çare yok.
Aşağı ineceğim ben.
The enemy is entering through the side entrances. Two minutes thirty until the convoy arrives.
Yan taraftan girecekler diyor. Ayak sesi var yakın. Üste kalmak daha mı iyiydi acaba ya?
The enemy is entering through the side entrances.
Allah. Dört mermim var. Aa, öleceğim. Öleceğim Mert. Dipçik yedim, öldüm.
<laughs> Yapma.
Zaten dört mermim vardı. Mert iki dakika daha sabret ya. Safe oyna. Safe oyna, safe oyna. Of of, çok güzel yalnız. Bodycam'den izliyor gibiyim. H S'ler süper gidiyor. Yapma yapma.
Be advised, enemy entering the building from the rear.
Açıkta durma. Saklan saklan. Dikkat et, dipçiklediydi beni. Güzel atış. Riske etme Cır, riske etme. Smoke var mı?
Reviving him! Provide cover!
I see large groups of militia.
Hikaye modu arkadaşlar bu, evet. Ekran kartını güncellemeden oynanmıyor. Kanka ben güncellemedim. Mert yukarı çıktım. Bir cam basayım şurada ya. Helmet cam gibi olmuş oğlum. Çok iyi duruyordu bu arada Mert'in attığı eserler falan.
Hayır. Cır üç mermi.
dört de bende var. El bombası falan atıyorum.
Öldüm.
Öldün mü?
Evet.
elli saniye var. Ne yapayım? Bekleyeyim mi?
Bekle bekle.
Riske etmeyelim değil mi?
Hiç mermim kalmadı çünkü.
Kendimi de savunamam ki dört mermiyle.
Sen support alacağım, ben medic alacağım ya.
Mermi atabiliyor mu acaba support?
Ya ben can verebiliyorsam sen de atabiliyordur mermi.
Sniper falan mı alsam acaba ya? En azından tek atarız. Ben böyle bu kadar mermi sıkıntısı olacağını düşünmemiştim açıkçası. Buluş diyor ama. Mert'i tutmam lazım ya. İnsem mi ki? Buradan at...
Atlama ha, ölürsün.
Aynen buradan atlasam mı diyecektim de. Yemedi.
Bacağın kırılır, ölürsün direkt.
Ya o taraftan kurtarsana işte. Beni niye buraya atıyorsun? Kafadan vurulacağım şimdi popomdan. Sniper tek atmıyor mu? Hayda.
I can keep fighting.
Mermim var mı Cır?
Hiç mermi yok. Hiç.
<laughs> İki mermim var benim.
Benim de iki varmış pistolde. Can basıyorum. Son canım.
E şimdi helikopter falan gelip bizi almazsa bittik bu arada biz. E adam da var. Bir mermi. Onunla kendime sıkarım zor, zor durumda kalırsam.
Tamam bitti.
Vay arkadaş.
Mermisiz geçtik ya.
Son bir mermi ya. Çavuş. Abi gözünü seveyim, biz Amerika'yız, mermi yok mu ya? Bu nedir ya?
Five minutes, sir! What? Five minutes! Nothing takes five minutes.
Mert bu arada o yerdeki.
Wow.
What happened to him? He fell! Missed the rope! Put him in that truck! Let's go! Let's move it!
Average mı? Oğlum <laughs> taş atıyorduk lan adamlara, average diyor.
Anlıyorum.
<laughs> Geçtiğime dua et. <laughs> Average diyor ya bir de. İnanılmaz.